Merhaba sevgili çocuklar, Ayşe Şengel ben, uzman halk sağlığı hemşiresiyim. Bugün size hastalıklardan, özellikle de koronavirüsten nasıl korunmamız gerektiğini anlatacağım. Bütün hastalıklardan aslında aynı şekilde korunabiliriz. Özellikle solunum yoluyla bulaşan grip gibi, hep duyduk değil mi ismini? Grip gibi hastalıklarda yapacağımız şeyler hep aynı aslında. Hepsi aynı ailenin üyesi sayılır. Aynı ailenin üyesi olmak ne demek? Aynı şekilde hasta eden grupların hepsine aile üyesi diyoruz biz. Koronavirüs dediğimiz, duydunuz değil mi koronavirüs ne demek? Hı hı. Evet, büyüklerimiz çok fazla dışarı çıkmıyor bu ara. Sokağa çıkmıyoruz, dışarıda oyun oynamıyoruz, içeride kalıyoruz ya da odalarımızdan dışarı çıkmıyoruz. Çünkü bu grip çeşidi diğer griplerden biraz daha uzun sürüyor. Bizi biraz daha fazla hasta ediyor. Eğer hastalığa yakalandıysak biraz daha uzun zaman alıyor iyileşmemiz. Eğer yakalanmadıysak da daha dikkatli korunmamız gerektiğini gösteriyor bize bu durum. Peki daha dikkatli korunmak ne demek? Aslında ben hastalıkların hepsinden aynı şekilde korunurum. Peki o aynı şekildeler ne demek? Aslında size daha önce de çok kere söyledim ben. Ellerimizi yıkarsak, temiz olursak, sağlıklı beslenirsek, bağışıklık sistemimizi güçlü yaparsak, erken yatarsak, mevsime göre giyinirsek ve hasta olan kişilerden ya da acaba hasta mı dediğimiz kişilerden biraz uzak mesafede durursak kendimizi korumuş oluruz. Hmm, bir de bol su içecektik, hatırladınız mı? Bütün bunlara dikkat ettiğimizde güçlü bir bağışıklık sistemi olduğunda biz bu hastalıklardan vücudumuzu koruyabiliriz. Ya da hastalık bize gelirse onu bir an önce vücudumuzdan gönderebiliriz. Peki güçlü bir bağışıklık sisteminden başka en önemli ne güçlü bağışıklık sisteminde? Evet, beslenme çok önemli, su içme çok önemli, uyuma çok önemli, giyinme çok önemli, temizlik çok önemli. Bu koronavirüsle ilgili bütün bu basamakların hepsi çok önemli ama bir tane şey var ki çok çok daha önemli. El yıkamak. Neden çok önemli el yıkamak biliyor musunuz? Çünkü mikroplar nasıl yaşıyor? Ben size şimdi bundan bahsedeceğim. Geliyor mikrop, sizi hasta etmeye çalışıyor ya. Geldiğinde hep kullandığımız şeylerin üzerine yapışıyor. Hmm, bir an önce şimdi birazdan o beni tutacak diyor. Tuttuğu anda ben onun ellerine yapışırım diyor. Ellerine yapıştıktan sonra da ellerinde kalıyor. Sonra sen o ellerini yıkamazsan saçını kaşıyorsun, kulağını kaşıyorsun. Hatırladınız mı? Elimizin dokunduğu her yere o da geçebiliyor ve sonra vücudumuzun içine giriyor.
Sonra bizi hasta etmeye başlıyor. İşte ben ne yapıyordum burada hemen? Bir şeye dokunduğum anda hemen ellerimi yıkıyordum. Acaba orada mikrop var mıdır diye düşünüp hemen gidip ellerimi temizleyip mikropları elimden uzaklaştırıyordum. Ama mikroplar bir de etraftaki böyle solunum yollarıyla dediğimiz havanın içerisinden de küçük küçük parçalar halinde saklanabiliyorlar. Havanın içinde saklanmak ne demek? Gözümüzle görmediğimiz minik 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 şeyler var havada. Bunlar eğer biri hasta biri geçtiyse oradan, o odadan daha önce yaptı mesela. Ne oldu? Normalde ne yapması gerekiyordu hapşıran birinin? Temiz bir peçeteyle ya kapatması gerekiyor. Elinde peçete yoksa buraya hapşurması gerekiyordu. Ama yapmadı. Yapmayınca ne oldu? Hapşurunca o çıkan küçük küçük köpükler var ya, böyle hapşurduğumuzda dışarı çıkan damlalar. Onlar böyle havanın içine yerleşiyor. Eğer biz o yere girersek, girdiğimizde ne oluyor biliyor musunuz? Nefes alıp verirken onlar içeri girebiliyor. O yüzden biz ne söylüyoruz biliyor musunuz? Bulunduğumuz ortamları hep havalandırmamız gerekiyor sık sık. Bu her zaman herkes hapşurduğunda havada kötü mikroplar var anlamına gelmiyor. Ama eğer bir hasta varsa o odada hapşurduğunda işte o zaman olabilir. O hapşururken o mikrop oraya gidebilir. Gittiğinde de aa acaba geldi mi gelmedi mi diye düşünmek yerine biz o odanın camlarını açıyoruz. Açtığımızda ne oluyor? Dışarıdan temiz hava geliyor, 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 onları gönderiyor, gönderiyor, gönderiyor ve dışarı gidiyor. O yüzden hasta kişilerin odalarını sık sık camlarını açıyoruz biz. Ve o odalara girerken kapıların kollarına dikkat ediyoruz. Çünkü kapı koluna da yerleşebiliyorlar. Biz en çok neyi tutuyorsak mikroplar en çok orayı seviyorlar. Ve bu yüzden büyüklerimiz biliyor musunuz? Sürekli bizim dokunduğumuz yerleri temizliyorlar. Bize bir şey olmasın diye. Biz de bunlara dikkat edersek, kendimizi korursak, güçlü olursak, bol su içersek, ellerimizi düzenli yıkarsak, vücudumuzu güzelce temizlersek ve bolca uyursak, erken yatıp erken kalkarsak çok güçlü bir bağışıklığımız olur ve mikroplardan kolaylıkla korunabiliriz. Eğer hasta olursak da annemizin, babamızın, yani büyüklerimizin bize söylediklerini yaparak, doktorumuzun verdiği ilaçları kullanarak ve beslenmemize dikkat ederek çok çabuk hastalıklardan kurtulabiliriz. Korona günlerinde bu hastalıkla mücadele için biz de üzerimizden düşeni yapalım. Olur mu çocuklar? Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.